Ben Yasemin Meydan, 1962 Kayseri doğumluyum. Ankara'da ikamet etmekteyim. Üniversite mezunuyum. Edebiyat alanında doktora yaptım. Kamuda ve özel şirketlerde birçok değişik pozisyonlarda çalıştım. Şair, yazar, gazeteci ve televizyoncuyum. Aynı zamanda STK başkanlıklarını yürütüyorum. En son kurucusu olduğum Kızılelma Kadın Gençlik Çocuk Derneği'nin de başkanlığını yürütüyorum. Uluslararası alanda sivil toplum örgütü olarak başkanı olduğum iki kuruluşunda yurt dışında temsilcilikleri bulunmaktadır. Aşk kuşun kanadında. Bir kuşun kanadındadır hayat. Bazen yükseklere uçurur, bazen yerlere düşürür. Bazen de süründürür, bazen su gibi akıtır, ta içini uzaklara taşır. Bazen de hayat bir anda durur, öldüğünü, düşlerinin bittiğini görürsün. O anda her şey son bulur. İşte bir yerde yaşam durur. Hayatın tamamı da budur. Artık yolun sonudur, sonudur.